Çekti be artık. Ne var bu zıkkımı bu kadar içirecek adamı? İyi kötü bizde de bir ev var. Biz de gideriz o dört var arasına. Yeter de. <laughs> Düştüm bu hayatın çıkmazına. Dönülmez ki geri döndüm. Kim gönül verir, benim gibi sokak kadınına? Yar deyip kimi seveyim? Affet beni anacığım. Affet. <laughs> Selek beni hayatını çürümüne. Benim gibi kimseler olmasın. Oh, olmasın. Oh. yıllarca geçti yeter Bu hayatın köprüsünden yıllarca geçti yeter Bir hayırsız yüzünden yıllarca içti yeter Bir hayırsız yüzünden yıllarca içti yeter, yeter. Sokak kadını, pavyon kadını Yeter çektiğin hayat kazımı Soka kadını bar kadını Yeter isteyin Hayat kadını Felekten fermanı yok Ne kadınsın Felekten fermanı ne talihsiz kadınsın Derdine derman yok Hangi derde yanasın Derdine derman yok Hangi derde yanasın Sokak kadını Sokak kadını Yeter çektiğin Pavyon kadını Sokak kadını sokak kadını yeter içtiğin... hayat kadını ciğerlerini parçalamış yıllarca hep içmekten ciğerlerini parçalamış yıllarca hep içmekte geçmekten Mevlam kurtarsın seni Bu köprüden geçmekten Mevlam kurtarsın seni Bu köprüden geçmekten Sokak kadını Sokak kadını Yeter çektiğin hayat kadını Sokak kadını Sokak kadını Yeter Değil, pavyon kadını sokak kadını pavyon kadını sokak kadını sokak kadını var kadını